Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Ama öyle böyle değil. Toprak, bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar markette kalma videosunu yazmışsınız. Abi kafede kalın, abi kafede kalın. Bugün terk edilmiş kafede kalacağız.
Abi sana demiyorlar, bana diyorlar orada. <laughs> Arkadaşlar, terk edilmiş, geçenki korku evini hatırladınız, orayı hatırladınız. Terk edilmiş kafeye gideceğiz. Gene gece duramadık. Rüzgar, seni de götürmek isterdik ama orası çok korkunç ve tehlikeli.
Biraz tehlikeli.
Rüzgar, Rüzgar, sen burada bizi izle. Eğer biz gelmezsek polisi ara direkt, tamam mı?
Tamam.
Koş, polisi gel.
2 yaşında
Çağır polisi. Lan şunu tut lan, gerçekten polise gideriz.
Lan.
Arkadaşlar, biz artık söylememe gerek yok. Bu videoya hemen güzel bir like atıp neyi açıyorlar? Bildirimleri açıyorlar. Seri seri bildirimleri açıyoruz ve hemen biz ne yapıyoruz?
Bildirimleri açın.
Gidiyoruz. Korku dolu macera. Go! Normalde girişlerimizi hep soğuk yapıyorduk ama bu sefer hava ılığımsı. Neyse, hemen konumuza geçiyoruz. Şimdi yanımızda Ceylin'i de getirdik. Eğer başımıza herhangi bir durum gelirse hemen polis araması için. Ve bu da geldi. Kendi sorumluluğunu kendin alıyorsun. Başına bir şey gelirse eğer biz karışmak.
Gelmez.
Duydun mu? Eğer orada sen...
Arkadaşlar yiyecek alsak mı ya?
Lan kafeye gidiyoruz zaten.
Orada yeriz, kafeye gidiyoruz manyak.
Orada eski küflenmiş 1980'li yıllardan kalan bir şeyler vardır illaki.
Ne?
Biz onları yersek ya.
<laughs> Rüzgar, Rüzgar, eğer başımıza bir şey gelirse ben önünde seni bırakıp kaçarım, haberin olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan yolumuza çıktık. Ne zaman bu arabayla böyle yollara girsek başımıza hep kötü şeyler geldi. Ama bu sefer yine kötü şeyler geleceğine inanıyorum. Ha bu arada hemen size küçük bir bilgilendirme yapacağım. Araştırmalarımıza göre bu kafe geçmiş yıllarda kafede bir olaylar yaşanmış. Olayların ne olduğunu bilinmiyor. Orayı gizli tutuyorlar. Fakat şöyle bir durum var.
Ben de okumuştum. Otur Rüzgar.
Belediye burayı mühürlemiş. Mühürlendiği için girilmesi de yasak. İçeride ne olduğunu o kadar çok merak ediyoruz ki. Ve bunlar kimin için yapıyoruz biliyor musunuz? Hepsini sizin için yapıyoruz. Rüzgar, sizin için yaptığımızı söyle. Sizin için yapıyoruz de.
Sizin için yapıyoruz.
Aynı böyle gülme şeyin.
Yapıyoruz.
Düşünsene biz kafedeyken bir içeri giriyor. Hayaletler. <laughs>
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah,
Hayalet olmaz da sonra polis polis.
Ya hayalet diye bir şey yok,
tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Hayır polis gelirse bizim.
inanmayın ya.
Bırakma.
Korkar.
Birazdan aynı performansı geleceğim. Orada bağırarak ağlayacak biraz.
Rüzgar oturur musun?
<laughs> Gül gül gül. Arkadaşlar böyle şey En sonki hayalet maceramızı hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle gülerek başlamıştık. En son toprağa bırakıp kaçtım ben. <laughs> Yaklaşık 18 dakikalık bir uzak mesafede. Yaklaşık bir 20-25 dakika orada oluruz. Bu arada siz hemen bu videoyu izlerken hemen like, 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 like. Bu arada sözümüz söz. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse terk edilmiş köye gideceğiz. O köyü bekletiyorum.
Ben gelmem.
Çünkü o köy var ya, patlama videosu olacak. YouTube yıkılacak.
Gel. Köyde ya. Cidden gel.
Düşünsene 100-120, yaklaşık 100-120 tane köy var ve hepsi terk edilmiş. Köyün önünden geçmiyorlar, önünden. Öyle bir köy. Neyse biz ana konumuza dönelim. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda söylemiştik. Yorumu en çok beğeni alan kişiyi burada söyleyecektik. Buradan Seher Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. Seher Aydın'ı da buraya bir yere sabitliyoruz. Seher Aydın yorumun en çok beğeni Seher Aydın'ın yorumu aldı. Bir sonraki videoda kimin yorumu daha çok beğeni alırsa onu burada söyleyeceğiz. Burada Seher Aydın'a Toprak teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Şeray.
Teşekkür ederiz Seher Aydın.
Evet, inşaatların olduğu bölgeye geldik.
Aşırı ıssız.
Buradan sonra 2 dakika.
Aşırı ıssız.
Arkadaşlar yine çok değişik bir yerdeyiz. Ve ürkmeye de başladım.
Lan nereye götürdün lan bizi?
Şu an ben de bilmiyorum, bir dakika. Sessiz olun lan, şu an bile ürkmeye başladım. Arkadaşlar geldiğimiz boş bir tarlaya geldik şu an. Kafede sanırım şu yandan kalıyor ama çok iğrenç bir yer burası. Şimdi Ceylin, biz Toprak'la iniyoruz.
Ne?
Eğer biz 20 dakika içinde gelmezsek hemen polis ara.
Beto vaz mı geçsek ya?
Kork.
Ulan sen de her geldiğimizde vaz mı geçsek diyorsun. O zaman niye getirdin bizi bu kadar? İn lan yürü, geliyoruz.
Sen mi getirdin?
İn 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 yürü yürü.
20 dakika.
Ceylin 20 dakika tam dakika tut, 20 dakikaya gelmezsek hemen polis ara.
Çıkacaklar.
Tamam.
Toprak yürü. Evet arkadaşlar şimdi var ya girene kadar ne çektik? Tam 2 metre çitin üstünden aşağı atladık. Toprak ayağında bir şey var mı?
Yok.
Geç devam et.
Ama biraz ağrıyor.
Arkadaşlar burası aşırı korkunç bir yer. Şu an var ya arkayı görmeniz lazım. Adamlar bildiğin ama çok lüks yapmışlar. Toprak etrafa ne diyorsun? Bahçesi bura. Bura bahçesi. Devam edelim. Gel sessiz ol Toprak, sessiz ol.
İçeriye bakıyorum.
Sessiz ol lan, sessiz ol. Eğer biri görürse şikayet falan eder. Gerçi burası yerleşim yerine birazcık uzak bir yerde ama yine de gören olur. Oha Toprak şuraya bak ne yapmışlar. Arkadaşlar o kadar eski ki inanamazsınız şu an Toprak.
Eskiden bunlar mı yapıyorlarmış lan?
Geç geç devam edelim geç. Gerçekten var ya adamlar. Bakın arkadaşlar gelin. Gelin gelin gelin. Şemsiye ne hale gelmiş gördünüz mü? Güzelim şemsiye parçalanmış. Ne kadardır gelinmiyorsa minimum en az 7-8 senedir kapalı bura. Asıl olay buradaki asıl olay içeride. İçeride inanılmaz bir olaylar yaşanmış. Olaylar hep gizli tutuyorlar.
İçeride lamba açık.
Gel go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki şemsiye de parçalanmış. Asıl olaya geliyoruz. Toprak sessiz ol.
Arkadaşlar ben şunu düşünemiyorum.
Toprak bas.
İçeri buz gibi buz. Biz ne yapacağız? Ateş yakmamız lazım.
Toprak chat bastığın yerlere dikkat et. Toprak kapı kapalı bir dakika. Oğlum Resident Evil'daki evin girişi gibi değil mi?
Bekle.
Dur.
Açık.
Oha açık açık kapı açık, kol kol kol.
Açık.
Sessiz ol Toprak, sessiz ol. Oha içeride iğrenç bir koku var. İçerisi var ya leş gibi kokuyor şu an.
Oha.
Dur.
Aa, yanımda kalmış satranç.
Toprak ışığı bulmamız lazım. Oha yarıda mı kalmış?
Arkadaşlar bunu da oynayacağız.
Gel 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 gel, asıl olaya bak. Mum falan erimiş, bakın bakın.
Elimiz sigara mı alaka?
Dur dur dur, dokunma dokunma, pistir o, ağzına tükürür. Adamın içeceği bile yarım kalmış arkadaşlar. Burada ne yaşandıysa. Mum iyi denk geldi. Toprak bizim acilen ışık bulmamız lazım seri bir şekilde.
Dur bekle.
Oha! Toprak yere bak. Yere bak.
Oha.
Burada var ya hiç iyi şeyler yaşanmamış.
O ne?
Oha! Dur.
Bir çizgi var da.
Toprak ışığı var, ışığı var. Dur dur dur. Hepsini inceleyeceğiz, ışığı var.
Bak şurada ben bir şey gördüm.
Nerede?
Bak burada.
Yak bakayım. Oha! Tamam, elektrik varmış.
Oha.
Dur dur Toprak sessiz ol. Hiçbir yerine bak, bana bak bana bak.
Mutfağın çekmecelerini arayın.
Bir yere dokunma, bir yere dokunma sakın. Ne olur ne olmaz, tamam mı?
Tamam. Bu kadar da dokunmam da.
Yiyecek içecek bir şey var mı Toprak?
Yoktur bence.
Oğlum şu köşede ne yaş? Şuraya baksana. Buradaki figürün altından burada hoş şeyler yaşanmamış. Mum falan da var burada. Tahmini olanlar var değil mi şu an? Şu an altıma <laughs> neyse bir şey demeyeceğim. Toprak benim karnım acıktı. Yiyecek içecek hiçbir şey yok mu? Su lazım, su.
Dur burada yanan çakmak.
Ne var lan?
Al sen şunundan çakma sobayı yak. Ben arıyorum.
Soba, oğlum sobayı yakak mı ki? Gerçi soğuk yakmamız lazım da.
Oha. Bir şey bulunuyor.
O ne?
Basayım mı?
Bas. Oha!
Oha!
Hey! Oha! Mükemmel ışıklandırma. O, Toprak. Şu anki yaşanan her şey... Bak arkadaşlar ben tahminimi açıklıyorum, tamam mı? Tahminim Toprak bak. Burada yarım kalan bak bir satranç var, tamam mı? Orada da yarım kalan bir ekip var. Burada bir şeyler olmuş. Yere bak. Yeri göster. Yeri göster. Buraya bir şey gelmiş ve burayı dağıtmış. Ama ne?
Canavar! Öcü!
Saçma. Hemen sobayı yakmalıyız Toprak. Sen uzak dur, sen uzak dur. Ne zaman sen ateşle oynasan başımıza bir iş. Arkadaşlar, çocuklar kesinlikle ateşlerden uzak duruyorsunuz. Bu neyse bir şey demek istemiyorum. Kağıt bul sen koş.
Gel gel gel.
Jel var, jel var. Getir baba.
Getir abi.
Getir jeli. Getir.
Daha hızlı yanacak.
Toprak, Toprak etrafa bak bu arada. Etrafta biri miri var mı? Sağa sola bak. Biri miri olursa hemen şu arkadan tüyek.
Tamam.
Gece gece karakola gitmeyek.
Arkadaşlar 10 yıllık kahve çekirdeği. Bakayım kokayım. Normal kokuyor. Kokla kameraman. Normal kokuyor yani. Dur şunları temizleyeyim de. Birisi gelir sonra.
Arkadaşlar şu anda sobamızı yaktık. Etraf aşırı soğuk. Toprak. Şu an etrafı da yine birazcık toparladık böyle hafiften. Ama burada ne yaşandığını o kadar çok merak ettim ki. Bir şey olmuş burada, millet kaçmış Toprak. Bak satranç yarım kalmış. Oradaki mumlar erimiş, orada yanmış yani.
Satranç oynayak mı lan?
Mumları yakıp bırakıp kaçmışlar adamlar. Buraya ne girdiyse ya da ne olduysa. Sence ne oldu?
Onu bilemiyoruz amirim. <laughs>
Toprak gel birazcık mutfağa bakalım ne var ne yok, gel.
Ben gelmem ya.
Üşüyorum arkadaşlar.
Toprak dışarıdan bir ses mi geldi? Toprak dışarıdan bir ses mi geldi diye.
Yok ya.
Emin misin?
Eminim yani.
Gel.
Kahve ezici var mı?
Yalnız var ya adamlar sağlam masraf etmişler. Kahve makinaları. Burada inanılmaz.
Var mı kahve makinesi?
Aa, oğlum kahve makinesi.
Şunu da koyak da bari kahve yapalım.
Manyak mısın oğlum? O kaç yıldır burada biliyor musun? Ölürüz onu yersin. Oha!
O ne?
Oğlum neler var lan, hazineyi bulduk. Daha hiçbiri açılmamış. Sanırım bunlar kahvenin aromaları için. Arkadaşlar bu bak daha açılmamış paketi. Böyle yaklaşık 30-40 tane var. Adamlar çok masraf etmiş ama nasip olmamış bunları yemek. Toprak sen orada ne yapıyorsun? Gelsene oğlum buraya. Yiyecek içecek bir şeyler var ya.
Ya üşüdüm, üşüdüm ya, üşüdüm ya.
Haydi. Toprak! Toprak! Gel bekle bekle. Toprak olduğun yerde kal. Bekle bekle bekle. Sakin ol sakin ol. Bekle ışığı açacağız bekle. Bekle sakin ol. Sakin ol gel. Toprak gel buraya. Sakin ol sakin ol bekle. Şalter attı kesin. Bekle sakin ol. Hah geldi geç.
Ha geldi ya.
Oğlum altın var ya hep böyle yerlerde böyle olaylar bizi buluyor ha.
Vallahi arkadaşlar ben bir daha bununla hiçbir yere gitmem.
Gel gel şurada yiyecek var mı Toprak? Toprak yanından ayrılma işte, ayrılınca gördün mü? Toprak.
Cips buldum.
Ben de cips buldum. Tarihine bak tarihine.
Tarihine baktım.
Oha.
2012.
Bu 2013. <laughs> Neyse bunlar burada dursun.
Ben tadına bakayım mı arkadaşlar?
Sakın yeme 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 yeme. Toprak. Dur dur ara daha bir şeyler vardır kesin. <gasps> Toprak. Oha eticin.
Oha!
Burada ne yazıyor? 2014 eticin arkadaşlar şu an.
2016!
Gel. Haribo, Haribo. Küçük Haribolar. Ama bunların tarihi yok. Ben bunun tadına bakacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar bunun da tarihi yok.
Tadı iğrenç ama bakacağım.
Deniyorum.
Sizin için bakacağım.
Deniyorum ya. Amin zehirlen.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ses mi geldi?
Ay!
Jelibonun sadece sertliğine bakın. Taş gibi olmuş.
Mükemmel.
Albenim o.
Hı?
Oha bakayım.
Yok olmam. <laughs>
Zehirlenecek salak.
Seni zehirlenecek.
Arkadaşlar bir sürü jelibon var. Bir sürü. Leblebi. Tarihi 26.05.2016. Vay, bu yine geri azıcık şey almış. Su lazım su. Biraz biri içmiş sanırım bunu ama olsun. Suyun da tarihi yoktur herhalde. Var mı lan? Suyun tarihi olur mu?
Hı?
Emin misin?
Hı hı.
Ama millet su bulunca ne olursa olsun içiyor.
Onu Afrikalılar yapıyor oğlum.
İçeceğim.
Ben de istiyorum.
Oh. Ele hoş. <laughs> Hı? Toprak!
Ay! Ah!
Toprak! Toprak bir şeyler oldu. Bekle bekle bekle.
Oha! Şarteli açayım mı lan?
Toprak o mum yanıyor muydu?
Mum yanıyor!
Yerinde sönmüş. Ananı ne ses geldi? Toprak çık çık. Çıkmamız lazım Toprak, çıkmamız lazım. Çık çık çık. Çık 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 çık. Yürü yürü. Ceylin. Ceylin sen arabada bekle demedik mi?
Ne?
Ceylin, Rüzgar nerede?
Yanımda.
Ceylin sen salak mısın? Çocuk nerede?
Ha çocuk nerede çocuk?
Toprak. Sen mi açtın işi?
Hayır.
Ceylin? Toprak buradan hemen çıkmamız lazım. Polis ara. Polis ara, çabuk polis ara.
Yürü yürü.
Toprak benim telefonum yok.
Benim de telefonum yok.
Telefon içeride kaldı Toprak. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Toprak mumum geri sönmüş. Ön kapı açık. Ön kapı niye açık? Arkadaşlar ön kapı açılmış. Şu an arka kapıda da Ceylin orada ne alaka? Ceylin arabada değil mi?
Ceylin arabada.
Telefonumu bul çabuk, telefonumu bul çabuk, telefonumu bul. Telefonumu bul şuradan gidelim. Ateş yanmaya devam ediyor daha ya. Ulan Toprak gece gece yine. Toprak telefonu buldum, dur. Telefon çekmiyor. Lan! Toprak yürü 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 yürü. Toprak yürü yürü yürü. Kapı açılıyor. Toprak kapı açılıyor. Toprak kapı açılıyor. Sessiz ol. Sessiz ol. Toprak ses çıkarma gidiyor. Gidiyor. Ses çıkarma sakın. Toprak hemen gidiyoruz buradan, sessiz ol. Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Çık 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 çık. Geç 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 geç. Ceylin neler yaşadık Ceylin, inanamazsın, kaç uzaklaş.
Ne oldu ya? Gel sen bahçede değil.
Sen ne yapıyordun bahçede, manyak mısın ya?
Abi yarım saattir buradayım.
Ne?
Ne?
Neyse bundan sonra şaşıracağım, yürü gidelim.
Ne oldu, ne oldu? Yarım ya seni bahçede gördük ya.
Dalga geçiyorsunuz şu an.
Lan içeride neler vardı inanamazsınız ya. Arkadaşlar içerideki yaşadığımız paranormal olayları gördünüz mü?
Ya şaka yapıyorsunuz değil mi?
İçeride neler gördük?
Gelseydin görürdün.
Toprakla biz içeri geldiğimizde içeri siyah bir şey girdi.
Burada oturmak yerine.
Bebeği aldı gitti. Senin elinde bebek vardı. Rüzgar nerede dedik.
Dalga geçiyorsunuz herhalde. Biz
Sen bahçedeydin. Rüzgar'a gidince rüzgar yoktu yanında.
Rüzgar'la bir saattir oturuyoruz burada.
Ya ben böyle bir şey yaşamadım. Ulan var ya ne zaman böyle başımıza çıksa hep bizi buluyor ya.
Bizim villaya git, bizim villaya.
Sadece video kayıttaydı. Ceylin hepsini izle ve ne oldu? Arkadaşlar bu videoyu siz sabah izleyeceksiniz. Kesinlikle korkmadan izleyin. Arkaya böyle neşeli şarkılar açın, <laughs> tamam mı? Böyle.
Beni nasıl bahçede gördük biz de anlamıyorum. Biz bir saat.
Senin elinde ayıcık vardı ve bahçede rüzgar gösteriyordun, rüzgar bu diye.
Rüzgar.
Ama rüzgar yoktu.
Rüzgar, biz kaç saattir buradayız? Evet, biz bir saattir burada değil miyiz?
Git ya, böyle bir şey olmaz. Kafenin içi zaten iğrenç. Mumlar kendi kendine yanıyor sönüyor. Tarihi geçmiş yiyecekler vardı bir sürü.
Kendiliğinden yalan söylüyor.
İnanılmazdı ya gerçekten. Neyse.
Onlar da yedik mal gibi ya.
Neyse arkadaşlar yavaştan videonun kapanışını yapalım. Evet arkadaşlar gerçekten çok değişik bir gün yaşadık. Sırf bu videoyu sizin için çektik. Bu videoya tamı tamına lütfen 20.000 like atıp ve kesinlikle bildirimleri açıyoruz. Ve şimdi uyuyoruz ve tam...
Ben uyumayacağım.
<laughs> Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kapanışı yap Toprak.
Bay bay.
Hazırladığım kavga iksiri sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim. Hepsi birbiriyle kavga etmeye başlayacak.
Arkadaşlar bakın ne getirdim. Kavga iksiri.
O ne ya? Kavga iksiri mi?
Ne iş ya? Şimdi bunun ne işe yaradığını göreceksiniz. Anana hummana konana değil.
Ama küfretme lan, beni gel lan buraya. Ay, ne kadar konuşsunuz ya siz gerizekalılar. Hepinizden nefret ediyorum, gidin başımdan.
Lan bakın be, beni delilendirmeyin. Sizi kabak gibi oyarım lan. Hepinizi okul içine vururum lan.
Mal mısın ya? Ne yaptığını sanıyorsun? Gerizekalı mısın ya? Hepinizden nefret ediyorum ya. Gıcıklar, gerizekalılar. Üf, bıktım ya.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kun.
<laughs> Oğlum ben bu iksiri böyle beklemiyordum. <laughs>
Hop geldi büyük gün. Nerede bakayım karneler?
Burada babacığım.
Ver bakalım. Oo, karnenin güzelliğinden anlaşılıyor ya. Bakalım Türkçe 5, matematik 5, hepsi 5. Aferin kız. Ne istiyorsun benden ödül olarak?
iPhone alacağım demiştin ya baba.
Tamam, yarın sana hemen iPhone 17 Pro Max alacağım.
Oley be.
Sınavımız başlıyor. Nasıl lan karne?
Karne işte baba. Karne karnedir.
Ver lan şu karneyi ver. Heh, karneye bak. Karne mi, dürüm mü? Nereden aldın lan bu karneyi? Dürümcü mü, ustadan mı aldın? Karnede hayır yok ki, notlardan hayır olsun. Türkçe 1, hayat bilgisi 1, matematik 1. Heh, beden 5. İyi bari, beden senin engelin yok. Ulan senin okuduğun mektebin. Öğretmen ne yazmış? Çok zeki ama çalışması lazım. Bunun öğretmeni de salak. Çok zeki olsa çalışır zaten.
Baba karne hediyesi var mı?
Olmaz mı oğlum? Ben bugünü bekliyorum yıllardır lan. Bekle hadi gene iyisin ha. Ah!
15 tatilde Türkiye.
Zola bine vezrabım vezdelalım kanadım ey bala bende bala bende.
Yalar ablam sevdiğin altın olsun.
Baba alacağım aynen. Full. Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like yapan.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi.
Hani çağırdığın kızlar neredeler?
Çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı
Büyütmek istesem de onlar küçük kalmak ister gözüm.